Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum 2B arazilerinin tapulandırılma durumunun sene sonuna kadar tamamlanacağını açıkladı. Peki 2B arazileriyle ilgili detaylar neler? Hepsini konuşacağız. Habertürk Emlak Editörü Ahmet Hamdi Girgin ile. Hoş geldin Hamdi.
Hoş bulduk Helin.
Önce 2B arazileri nedir? Yani 2B deyince biraz böyle kafalarda karışabilir.
Hı hı.
2B'deki tanım ne? Onu izleyicilerimize aktaralım mı?
Helin, bu 2B ismi Orman Kanunu'nun ikinci maddesinin B bendinde geçen hükümlerden dolayı geliyor.
Hı hı.
İşte orman vasfını yitirmiş alanları kastediyor burada.
Tarım arazilerinden bahsetmiyoruz değil mi?
Tarım arazilerine dönüşmüş olabiliyorlar. Yani orman normalde burası.
Hı hı.
İşte yangın, işte üzerine turizm alanı yapılması, işte konut yapılması, tarım alanı yapılması, hayvancılık alanı yapılması sonucunda burada tabii ağaçların kesilmesi suretiyle oluyor genelde tabii ki bunlar.
Hı hı.
O alanların artık orman olmaktan çıkmasını anlatıyor.
Çıkarılması.
Bu şekilde Bakan Kurum bunu işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sitesinden de Bakan Kurum'un 2B müjdesi olarak yayınlandı bu.
Hı hı.
Şöyle 5 milyon kişiyi ilgilendirdiğini söyledi bakan.
Hı hı.
Bu tabii ki çok büyük bir rakam.
Rakam.
Yani ülkenin nüfusla kıyasladığımızda ciddi bir rakama tekabül ediyor.
5 milyon hak sahibinden bahsediyor yani.
Yani tabii ki 1 metrekare değil ama yani bunun 1 metrekare bile olduğunu düşünsem 5 milyon metrekare anlamına geliyor.
5 milyon metrekare eder.
Bu alanlar tabii ki normalde hazinenin, yani devlete ait araziler bunlar.
Hı hı.
Buralara işte zamanında tapusuz bir şekilde gelip işte iş yapılmış, tarım yapılmış.
Yani zamanında bir şekilde oraya gelinip kaçak yollarla aslında üzerine ağaçlar kesilip ormanlar arındırılarak üzerine bir takım yapılar inşa edilen bu alanların şu anda tekrar tapulandırılması.
Evet, tabii. Çünkü tapuları yok. Hı hı hı. Hı hı. Evet,
Hani aslında resmiyet kazanması, fiiliyatta zaten var olan yapıların tapuyla resmiyet kazanması gibi bir şey anladım, doğru mu?
doğru. Hı hı. Hı hı. Doğru anladın.
Hı hı.
Şimdi
Nasıl peki yani burada şey tespit edilecek, onu da sorayım, hani birlikte cevap verirsin.
Helin bu normalde şimdi geçmişinden de bahsedeyim. 2011, 2012'de düzeltiyorum. 2012'de çıkıyor bu kanun. Bu alanların bu şekilde değerlendirilebilmesi için. O zaman deniyor ki 2011'e kadar, yani bir yıl öncesinde kanun çıkmadan burada işte iş yaptığınıza ya da ikamet ettiğinize dair kanıt sunmanız gerekiyor deniyor. Başvuru yapıyorsunuz Orman Genel Müdürlüğü'ne.
Hı hı.
Orman İdaresi bakıyor ona. Ardından bu işte kanıtlanırsa Tapu Genel Müdürlüğü bunu kabul ediyor. Size tebligat gönderiyor. Burası diyor rayiç bedeli bu kadar bu kadar.
Hı hı.
O dönem işte Rayiç bedelinin %16 gibi ya da peşin öderseniz daha fazla. Bu bedeli öderseniz buranın tapusunu alabilirsiniz diye bir tebligat geliyor. Onun tabii ki belli bir süresi var. O sürede alırsanız alabiliyorsunuz, almazsanız hazine burayı alıp satışa çıkarıyor.
Hak kaybı. Hı hı.
Yani orası her türlü artık tapulanmış oluyor ve orman vasfından çıkmış oluyor.
Her türlü orman arazisi, yani tekrar ormana dönüştürmek gibi bir şey yine söz konusu değil.
Tekrar ormana dönme konusu önemli ve işte burada Bakan Kurumunun açıklaması şöyle: orman vasfını yitirmiş tüm alanlarda tespit yapacağız diyor. Hani başvuru yapılıyor dedim ya, bu sefer bakanlık kendisinin bunun tespit halinde olduğunu söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Geliyor bakıyor ormanda işte senin kullandığın bir alan var.
Hı hı.
Kardeşim burası ormandı. İşte uygun görülüyorsa burası orman vasfını yitirmiş ve sen üzerindesin. Ben sana burayı alma hakkı tanıyorum.
Hı hı.
Ya burayı alırsın benim gösterdiğim rayiç bedeli üzerinden ya da ben burayı satışa çıkaracağım.
Hı hı. Satışa çıkaracağım.
Burayı boşaltman gerekiyor şeklinde ilerleyecek gibi görünüyor.
Hı hı. Ama yeterince, ama hala orman vasfı bir şekilde sürüyorsa oranın ormanlaştırılması gibi bir şey de söz konusu gerekiyor.
Tabii doğal olarak burası orman çıkın denmesi gerekiyor. Çünkü var böyle tapulu alanlar da oluyor. Görüyoruz böyle orman vasfı. Sonradan da orman vasfı kazanmış olabiliyor. Oralar mesela satışına izin vermiyor tapu müdürlükleri.
Evet.
Satış yapamıyorsunuz.
Satış yapamıyorsun, kalıyor öyle.
Sizin üzerinize oluyor ama evet kullanılamıyor.
Peki şimdi bu araziler diyelim ki tapuyu aldı.
Hı hı.
İmar kısmı ne olacak? Şu an hali hazırda var olduğu şekilde mi kalıyor? Hani orada bir şerh mi düşülüyor?
Hı hı.
Tamam, burası bir arazi, şu anda üzerinde imar var, bunun tapusunu veriyorum ben sana. Ama bu şekliyle kalacak mı denilecek?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa buradaki arazi artık senin istediğin gibi kullanabilirsin. Atıyorum üzerinde bir katlı bir yapı varsa onu yıktırıp 5 katlı bir yapıya çevirmek gibi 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 şeyler söz konusu olabilecek mi?
Ya istediğin ha.
Yani buradaki hani durum böyle biraz daha imarın daha da yükseldiği bir şey mi olacak?
Hı hı. Ya yok onu şimdi ya tabii ki açılabilir imara da bunu sadece hani o şekilde göremeyiz. Zaten öyle kafana göre bir yere bir şey yapma diye bir şey yok.
Hı hı.
Her tapunun bir işte izni var, şu kadarına inşaat yapabilirsin ya da hiç yapamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Burası tarım arazisidir, burası bağ evi statüsündedir. İşte burası konut statüsündedir diye o tapuda belirleniyor.
Hı hı.
Sizin olduğunuz alan eğer tarlaysa tarla olarak kalmaya devam edecektir eğer orada imar yoksa. Ama imar olan bir bölgede bu olduysa, örnek veriyorum yan taraflarında binalar vardır.
Hı hı.
Orası henüz tapulandırılmadığı için yapamıyorsunuz tabii ki, doğal olarak yasal izniniz yok. Tapu çıktıktan sonra ya imarlı bir şekilde tapu verilecektir ya da zaten bunu emsal olarak gösterip yan taraflarda imar var deyip hukuki süreçlerle yapılabilir. Ama öyle hani her açılan alana da konut yapabilirsiniz, imara açıktır diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani bunların bazıları işte sera olarak kullanılmış. Örneğin Antalya'da böyle bir sürü alan var.
Hı hı. Hı hı.
Ormanlara sera yapılmış meyve sebze yetiştirmek için.
O şekilde kullanıyor şimdi.
Onun sera olarak devam etmesini bekleriz öyleyse.
Ha gel kardeşim, ha, ben bunu sana veriyorum da buna ev yap. Doğru olmaz, böyle bir şey gerçekleşemez. Ama dediğim gibi yan taraflarında o bölgede imar varsa ya da şu an yoktur, 5 yıl 10 yıl sonra açılır, onları bilemem ama öyle direkt olarak aldığınız oraya konut yapabilirsiniz diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı, anladım. Peki çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Bir şey de söyleyeyim istiyorsan, nerelerde var diye yayın öncesi onu unuttuk.
Tabii ekle lütfen. Evet, nerelerde?
Tabii orman alanlarının fazla olduğu bölgelerde, Akdeniz, işte Ege, Marmara gibi bölgelerde daha çok
Karadeniz de geliyor benim aklıma.
oralarda da var tabii ki. Ama yani geçmiş yıllarda buralarda daha çok olduğunu görüyoruz. Örneğin İstanbul'da Beykoz bölgesinde bu anlamda çok o 2012'deki yasanın ardından birçok yerin orman vasfından çıkıp tapulandırıldığını biliyoruz. Bu alanlarda var ama 5 milyon kişi zaten dendiği için ülkenin her bölgesinde muhtemelen olmak zorunda.
Evet, 5 milyon biraz fazla bir rakam, evet.
Çok çok büyük bir rakam 5 milyon.
Ya yaptığın hesap çok doğru. 1 metrekare olsa 5 milyon metrekare olacak.
Yani ki bir metre hani laf olarak söylüyoruz, öyle bir şey yok.
1 metrekarelik bir arsada böyle bir şey mümkün değil zaten.
Hı hı. Çok çok bir şeyden bahsediyoruz. Buradan gelen gelirin nasıl kullanılacağı hazineye geçecek tabii ki yapıldıktan sonra.
Hı hı. Evet.
O da büyük bir gelir anlamına geliyor.
Hı hı.
Bunları nasıl kullanılacağı, örneğin o 2012'de çıktığında ormanlar için kullanılacak şeklinde bir fon vardı zannediyorum.
Hı hı.
Onun üzerinden kullanılıyordu. Yani bu, ben çok eski düzenlemeden bahsetmek istemiyorum. Oradaki ödemeler vesaire farklı olabilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu çok kişiyi ilgilendirdiği için muhtemelen yeni bir düzenleme olacaktır. Ödemeler bakımından, belirleme bakanlığından.
Raiçi bakanlık mı belirleyecek raiç bedeli mesela, yoksa belediyeler üzerinden mi olacak?
Tabii o bölgelerde belediyeler belirliyor rayiçi. O bölgelerde belirlenen rayiçler üzerinden olur. Hani tekrar bir rayiç belirleme gibi bir durum değil.
Hı hı. Ha, bölgede zaten neyse ona göre şey olur, yani sıfırdan bir şey belirlenmez.
Zaten her bölgenin var. Hı hı, evet. Evet. Oranın işte tapu çeşidine göre, orayı neye göre kullanılabilir alansa o şekilde rayiç bedeli çıkarıp onun üzerinden.
Metrekaresine göre, ona göre.
Ama belki de diyorum ya işte yeni düzenleme olur. Rayiç bedelinin yarısı diyebilirler ya da rayiç bedelinin iki katı da diyebilirler.
Diyebilirler.
Bunun nasıl olacak bilmiyorum. Tabii ki iki katı demezler de.
Ya da ödeme yöntemi taksitlendirme olabilir belki.
Hı hı. Evet işte geçen düzenlemede vardı o. Yani 2012'de giren de var.
Hı hı.
Ama bu çok kişi ilgilendirdiği için yani bir kampanya diyelim. O şekilde bir düzenleme olacaktır muhakkak. Yıl sonunu işaret etti bakan kurum.
Evet.
Onun da detayları yavaş yavaş ortaya çıkacaktır.
Yıl sonuna kadar bekliyoruz.
Hı hı.
Takipte ediyoruz seninle birlikte. Çok sağ ol katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.